Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni haftaya oldukça hızlı başladı. Kabine toplantısı öncesinde Külliye'de iki bin köy yaşam merkezinin açılışını gerçekleştirdi. Gündeminde Türkiye yüzyılı vizyonuna muhalefetten gelen eleştiriler vardı. Erdoğan, yapamazsınız diyen özgüven fukaralarına prim vermeyeceğiz dedi. Türkiye yüzyılını adım adım inşa edeceğiz diyerek destek de istedi. Erdoğan konuşmasında yirmi yıllık AK Parti iktidarında eğitimde yapılan reformlara da dikkat çekti.
Doğ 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 ey güneş.
İnsanımıza sürekli yapamazsınız diyen özgüven fukaralarına prim vermeyeceğiz. Tarih boyunca kendisine biçilen sayısız kefeni parçalamış bir ecdadın torunları olarak hedeflerimize doğru kararlılıkla yürüyeceğiz.
Başlasın Türkiye yüzyılı.
Önce muhalefetin Türkiye yüzyılı vizyonuna yaptığı eleştirilere yanıt verdi, ardından destek istedi.
Dün Avrupa'nın hasta adamı olarak görülen bir milleti nasıl yeniden ayağa kaldırdıysak, şimdi sıra Türkiye yüzyılını adım adım tuğla tuğla inşa etmeye gelmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dikkat çeken mesajlarını iki bin köy yaşam merkezinin açılış töreninde verdi. Eski defterleri açarken AK Parti dönemindeki eğitim reformlarının altını çizdi.
Birileri buram buram faşizm kokan sebeplerle kız çocuklarımızın okula gitmesine mani olurken biz tüm kademelerde bu engelleri kaldırdık. Eğitim bütçemizi yıllık yedi buçuk milyar liradan aldık. iki bin yirmi üç bütçemizde eğitime tahsis edilen kaynak toplamda ne oldu biliyor musunuz? altı yüz elli bir milyar lirayı bulmaktadır.
Bir kez daha aile kavramının altını çizdi. Sıra açılışlara geldi. Cumhurbaşkanı canlı bağlantılarla köy yaşam merkezlerini açtı.
Yaşam merkezimizin tavukları da bol. Çocuklarımız oyun gruplarıyla oynuyor maşallah. Ya Allah! Bismillah.
Açılış töreni öncesi siyasete kazandırdığı o meşhur şarkı çalınca Erdoğan da oturduğu yerden eşlik etti.
Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor.
O şarkı Erdoğan'ın makinist koltuğuna geçtiği Gazi Ray'ın ilk seferine de damgasını vurdu.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda.
Kendisine eşlik eden çocuklarla birlikte yol boyu o şarkıyı söyledi.
Bana her şey sizi hatırlatıyor.